Bir şehre eskilik bu kadar mı yakışır? Tiflis tam bir tarz şehir. Otantik. Ben zaten eskiyi seviyorum. Böyle ruhu olan yapıları seviyorum, yaşanmışlıklar. Kediye bakar mısınız? Çok güzel ya. Böyle ara sokaklarda kaybolmak, eski mahallelerde, ara sokaklarda kaybolmak çok güzel. Balkonların güzelliğine bakar mısınız? Ya bu kadar mı güzel olur ya? Eskilik bu kadar mı yakışır bir şehre? Arkadaşlar, kesinlikle Tiflis görülmesi gereken bir şehir. Ruhu olan bir şehir. Tarihi dokusu çok güçlü olan bir şehir. İnsanı her an bir sürpriz karşılıyor bu şehirde. Tiflis'te hemen hemen her ülkenin mutfağına rastladım. Karşımda Hindistan, Indian Restoran, Hindistan mutfağı, Kore mutfağına, Çin mutfağına, Vietnam mutfağına, Ukrayna mutfağına, hepsine rastladım. Bu da güzel bir gösterge. Çeşitlilik, renklilik, kültürel renklilik var bu şehirde. Gürcü Ana heykelinden indim. Şöyle şehre karışalım biraz. Seviyorum böyle tepelerde yürüdükten sonra şehrin içine girmeyi çok seviyorum. Meydan Bazar. Çok renkli bir şehir Tiflis. Yıllar önce Bakü'ye karayoluyla geçerken Tiflis'e uğramıştım. Ama bu kadar kapsamlı gezmemiştim. Gürcü Ana heykelinin hemen aşağısında termal hamamlar var. Şimdi oraya geçeceğim. Termal hamamların olduğu bölge oldukça turistik ve bakımlı. Böyle ortadan bir dere akıyor. Gloss Thermal Spa.
Çok güzel böyle yürüyüş yolları var. Derenin kenarında. Tiflis'te çok fazla Türk restoranı var. Çok renkli bir şehir Tiflis.
יש כמה כלות. יש כמה? מתחתן עם כמה או מה?
Türk restoranı ve önünde bir Gürcü damat ve gelin. Türk restoranına girdim. Burada bir porsiyon hinkali istedim. Bekliyorum. Güzel, temiz bir mekan. Hinkaliler geldi. Porsiyonda 5 tane var. Oldukça büyük. Yanında bir de acı sos herhalde. Bakalım tadı nasıl. Kokusu aynı, bizim mantıyla aynı kokuyu alıyorum. Bakalım tadı nasıl. Yerken dikkatli olmak gerekiyor. Su var içinde. Su sıcak olduğu için yakabiliyor. Dudakları yakabiliyor. Dikkatli olmak lazım. Ama lezzet 10 numara. Çok güzel. Türk restoranında hinkali yedim. Çıktım. Güzeldi. Bir porsiyonda 5 tane büyük hingel vardı. Etin tadı da çok hoştu. İçinde maydanoz değişik bir tat vermişti ete. Güzeldi. Beğendim. Ama çok sık yenilmez. Ağır bir yemek. Bir porsiyonda 5 tane hingal geldi. Çok doyurucu. 12 lari. Ama her zaman yenmez. Arada bir denemek lazım.
Yemekten sonra Kura Nehri'nin kenarında güzel bir yürüyüş yapıyorum. Böyle tekne turları da yapılıyor. Arkadaşlar bahar mı bilmiyorum, bahardan dolayı mı? Nehir bulanık akıyor. Çok bulanık. Arkadaşlar teleferiğin kalkış noktasına geldim. Hemen karşıda Gürcü Ana heykeli. Oraya birkaç saat önce bir tırmanış gerçekleştirdim. Sonra aşağı inip termal bölgenin orada bir hıngali yedim. Gürcü hıngalisi. Daha sonra Kura Nehri'nin kenarında bir yürüyüş gerçekleştirdim. Muhteşem bir aktivite oldu. Hemen karşımda bir de balon var böyle. Sabit bir şekilde yukarı çıkıp iniyor. İsteyenler teleferikle de Gürcü Ana heykelinin bulunduğu tepeye çıkış yapabilir. İlkbahar çok güzel yaşanıyor Tiflis'te. Gerçekten fevkalade bir hava var. Yazın Temmuz Ağustos'ta burada yakıcı bir sıcak oluyormuş. En güzel mevsim Nisan-Mayıs ayları. Tişörtle geziyorum arkadaşlar. Batum'dan bile sıcak. Batum daha serindi. Kartuli Story. Patatese kartuli diyorlar. Bizde Erzurum şivesinde kartol. Benziyor yani. Arkadaşlar akşam 7.30. Artık güneş batmaya başladı. Gün yetmedi bana. Çünkü geç başladım güne. Saat 9 gibi başladım. Sağlık olsun. Yavaş yavaş otelime geçeceğim ve dinleneceğim. Tiflis çok canlı bir şehir. Öyle bir günde bitirilecek bir şehir değil ama 2-3 gün yeterli. Fazlası da sıkar. Tiflis'te bir Sovyet tarzı var dediğim gibi. Şu an yeraltı geçidinden geçiyorum. Burada dükkanlar var. Caddeler çok geniş olduğu için böyle yeraltı geçitleri kullanılıyor.
Bunu Sofya'da da görmüştüm. Tiflis'te bir Türk restoranına geldim. Dana şiş kebap istedim. Bu şekilde bir servis yapıldı. Güzel. Salata, domates mangal, biber mangal ve bulgur pilavı. Güzel görünüyor. Bakalım tadı nasıl. Mekan bu şekilde. Ankara restoran. Yemeğin üstüne bir yorgunluk çayı içeceğim. Bayağı yorulmuşum. Oturunca yorgunluğumu hissettim. Çay içip otelime geçeceğim. Buraya yakın Agmaş Henebeli Caddesi diye geçiyor. Telaffuzu zor bir isim. Burada Ankara restorandayım şu an. Ankara Restoran 1999'dan beri hizmet veriyor. Eski Tiflis fotoğrafları var, resimleri var. Geçelim otele, dinlenelim, yorulduk bugün. Yağmur başlamış, ıslanmadan otele geçmem gerekiyor ama iyi yağıyor. Şansımdan.